Biz 90 dakika Samsun taraftarı dinledik ya.
Abi tribün bitmiş, tribün bitmiş.
Adamlar dalga geçti bizimle. Bizimle dalga geçtiler. Kartal gol, açık, eski açık, yeni açık, Kartal.
Tribün bitmiş.
Bu değil abi. Ruh bu değil ya.
Haklı.
Eski açık, yeni açık. Bu değil. Kartal gol, susuyor kimse yok. Ya biz bugün 90 dakika Samsun taraftarı dinledik ya.
Yok. Kendi sahamızda sanki Samsun kendi sahasında oynuyor gibi top oynadı ya. Yazıklar olsun, böyle olmaz ya. Bak çoluk çocuk var, bu kadar insan var. Yazık.